La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Beyaz, kara, sevda kalbimizde kapanmayan yara. Nasıl sevdik seni sor geçen yıllara. Yanıp tutuşuyoruz her geçen gün kara kartal aşkınla. Beyaz, kara, kanatlanıp uçalım başarılara. Alıştır artık bizi mutluluklara. Haydi bastır Beşiktaş'ım bu senede uzan kupalara. Lalay, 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 lalay. Lalay, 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 lalay. Lalay, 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 lalay. Beyaz, kara, sevdan kalbimizde kapanmayan yara. Nasıl sevdik seni sor geçen yıllara. Yanıp tutuşuyoruz her geçen gün kara kartal aşkınla. Beyaz, kara, kanatlanıp uçalım başarılara. Alıştır artık bizi mutluluklara. Haydi bastır Beşiktaş'ım bu senede uzan kupalara. Lalay, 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 lalay.